Nakil ameliyatlarıyla tıp dünyasında birçok başarıya imza atan Antalya Akdeniz Üniversitesi'nden sevindirici bir haber daha geldi. Kadavradan rahim nakli sayesinde üç ay önce doğum yapan Havva Erdem ve bebeği taburcu edildi. Bebeğe operasyonun başındaki isimlerden Akdeniz Üniversitesi Rektörü Özlenen Özkan'ın adı verildi.
Yıllarca özlemini çektiği annelik duygusunu tattı. Akdeniz Üniversitesi'nde nakil rahimle doğan ikinci bebek taburcu edildi.
Anne hoş geldin. İyi misin? Çok şükür iki kişiyle başladık biz bu yola, bu başlangıca. Bugün üç kişi olarak ayrılacağız bu hastaneden. Yani anlatamam bu mutluluğu, gerçekten tarif edemem. Başta Ömer hocama gerçekten çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin.
Ve gururunu yaşıyoruz. İnşallah daha iyileriyle gelecekte de karşıya geliriz. Ben tüm ekibe, özellikle burada bulunan bulunmayan tüm arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz.
Antalya'da yaşayan otuz üç yaşındaki Havva Erdem'in rahmi doğuştan yoktu. Havva Erdem'e beyin ölümü gerçekleşen ve rahmi bağışlanan kırk yaşındaki bir kadından nakil yapıldı. üç ay önce bebeğini kucağına alan Havva Erdem, kızına Profesör Özlenen Özkan'ın adını verdi. Anne ve bebeği taburcu olurken dünyada kadavradan rahim nakliyle anne olan ilk kişi Derya Sert de oradaydı.
Nobel'e aday muhteşem bir ameliyattı.
Gözleri doldu. Allah isteyen herkese nasip etsin inşallah.
Rektör Özkan, nakillere ilişkin Sağlık Bakanlığı'nın hazırladığı mevzuatın alandaki sorunların çözümünde büyük etkisi olacağını söyledi.
Buradan birçok kadın aslında bu haberi bekliyor belki de. Sağlık Bakanlığı ekipleriyle beraberdik. Ee, en kısa zamanda rahim nakli mevzuatta gündeme girecek.
Profesör Ömer Özkan ve Rektör Özlenen Özkan başarılı operasyonlarla dünya tıp literatürüne giren iki isim. Türkiye'de ilk yüz ve ilk çift kol nakli Özkan çifti tarafından gerçekleştirildi. En heyecanlandıran operasyonsa dünyada ilk kez Derya Sert'e yapılan kadavradan rahim nakliydi. Derya Sert iki yıl önce kucağına aldığı bebeğine mucizeyi yaratan doktor olan Ömer Özkan ismini vermişti.